Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Selim Hoca'yla bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Şimdi bu pazar sohbetinde çok güzel, çok işinize yarayacak şeyler konuşacağız. Turlama tekniğini konuşacağız. MSÜ sınavına girmeden önce deneme sınavları çözüyorsunuz. Neler yapmanız gerekiyor, bunları konuşacağız. Ama öncelikle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İşte MSÜ sınavından önce hocam şöyle bir TYT konularını toparlasak, biraz soru çözümü yapsak diye bir sürü mesajlar geliyor. Arkadaşlar bu yıl yapmadım ama Miray Yayınlarından çıkan bir tane bizim kamp kitabımız var. Kamp fasikülümüz var. Bütün branşların bir arada olduğu. Bunun çözümlerini ben yaptım. Elinizde olsun olmasın oynatma listesini buralara bir yere bırakacağım. Bu videoları izleyerek bütün konuların tekrarlarını soru çözümleri üzerinde yapabilirsiniz. Çok güzel sorular var, efsane sorular var. Bütün hepsini tek tek ben yazdım. Sınava çok yakın yeni nesil sorularla böyle TYT konularını tekrar etmek istiyorsanız, MSÜ'den önce bütün konulardan birazcık soru çözüm diyorsanız bu oynatma listesinden faydalanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, turlama tekniği nedir, bunu konuşacağız. MSÜ'den önce neler yapmanız gerekiyor, bunları konuşacağız. Güzel bir şekilde her deneme sınavında kendinize ders çıkarmanız gereken şeyleri konuşacağız. Şimdi önce şunu söyleyelim. MSÜ'den önce ne yapmamız gerekiyor? Birçoğunuz kendinizi denemek için MSÜ sınavına girecek olanlar var. İşte sınav kontrolünü yapmak için girecek olanlar var. Bir de MSÜ'de gerçekten hedeflerine gidebilmek için MSÜ sınavına girenler var. Öncelikle gerçekten MSÜ sınavına hedefleri için giren arkadaşlarımız ne yapmalı? Arkadaşlar bol bol TYT denemesi. Branş denemesi de çözebilirsiniz ama zaman kontrolü bizim için önemli olduğu için branş denemeleri değil, biraz daha MSÜ'ye kadar genel TYT denemeleri çözerek sınava hazır hale gelin. Eksik hissettiğiniz denemeleri çözdüğünüzde eksik hissettiğiniz konular varsa onların hemen video ders notumuzu açıp video ders notunun sayfalarını çevirip konularda güzel bir şekilde tekrar yapıp gerekirse o soruları bir kez daha çözüp eksik konularınızı gidermeniz gerekiyor. Sonra bol bol deneme çözmeniz gerekiyor. Şimdi geldik, turlama tekniği nedir? Turlama tekniği bizim için neden önemli? İşte hep diyorsunuz ya sınavda, hocam bir türlü vakit yetiştiremiyorum, bir türlü vakit yetiştiremiyorum. Arkadaşlar hep ne diyorum ben? Arkadaşlar bu sınavın, TYT sınavının, MSÜ sınavının gerçek zamanı 135 dakikaydı arkadaşlar. 3 sene önceye kadar. Şimdi pandemi oldu, bir şeyler oldu, öyle böyle oldu. Sınav süresini 165 dakikaya çıkardılar ve orada. Şimdi 135 dakikayken sınav süresi birileri yetiştirebiliyordu. Şimdi 165 dakika oldu. Hala yetiştiremeyenler var. O zaman bir şeyleri yanlış yapıyoruz. Bu yanlış yaptığımız şeyleri düzeltmemiz lazım. Hocam peki neler yapacağız? Arkadaşlar bir kere ben şimdi normal denemeleri çözerken birçoğunuz Türkçe ile başlıyorsunuz. Benim için çok önemsediğim bir nokta var. Şimdi deneme sınavlarına heyecansız olarak girdiğiniz için Türkçe sorusunu ilk okuduğunuzda anlayabiliyorsunuz. Turlama tekniğini anlatacağım ama önce Her deneme sınavını bir strateji geliştirici olarak da bakmanız lazım. Yani Türkçe mesela düşünün, üniversite sınavına girdiniz, upuzun bir paragraf sorusu çıktı, okuyorsun anlamıyorsun, okuyorsun anlamıyorsun. Ben üniversite sınavına girdiğimde, ben hala giriyorum sınavlara, hiçbir zaman Türkçe ile başlamam. En iyi olduğum branş neyse onunla başlarım. Tabii ki matematik olduğu için bu matematikle başlarım. Ama üniversite sınavına kendim girdiğim zaman matematikle değil, böyle kimya mıydı mesela, kimya ile veya fizikle başlıyordum. Arkadaşlar sınava giriş çok önemli. Sınava nasıl başlarsanız sınav öyle devam edecek. İşte diyorlar ya sınav şansı. İşte sınav şansı dediğiniz şey sınava iyi başlamaktır. İşte Türkçe ile başladığınızda 2-3 tane zor Türkçe sorusu geldiğinde afalladığınızda sınavım kötü gidiyor psikolojisine girmemeniz lazım. O yüzden sınava en iyi branşınız neyse, kimya ise kimya, Türkçe ise Türkçe, matematik ise matematik. Ki ben matematikle başlamayı çok fazla önermiyorum. Turlama tekniğinde neden önermediğimi anlatacağım. İşte sosyal en iyiyse sosyalle de başlayabilirsiniz. Sınava güzel bir giriş yaptıktan sonra mesela 7 tane kimya sorusunu çözdün. Sınava güzel bir giriş yaptıktan sonra Türkçe'ye gel. Sıkıntı yok. Yani Türkçeyi ben en sona bırak demiyorum ama sınava güzel bir giriş yapmanız lazım. İşte bunu MSÜ'de de deneyin ama şimdiye kadarki bundan sonraki gireceğiniz işte kurum denemeleri var, kendi evde yaptığınız denemeler var. Bunları deneyin arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi en iyi taktiğin hangisi senin için? İşte kimya ile başlayıp işte geometri yapıp sonra matematik yapıp sonra Türkçe yapmak mı? Bunları iyi bir şekilde deneyip en iyi taktiği bulman lazım. Ondan sonra sınava girdiğinde şunu yaşamamalısın. Ya Türkçeden mi başlasam, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam? Yok. En iyi taktiği bulacağız ve o taktikle devam edeceğiz. Her deneme sınavını sadece netlerini ölçmek, yapamadığın soruları ölçmek olarak düşünme. Sınav stratejisi olarak da düşün. Hatta MSÜ sınavına girene kadar çözeceğiniz genel denemelerde optik de doldurun arkadaşlar. Çünkü sınavda bir 10 dakikanız, 15 dakikanız optik karalamayla geçiyor. Yani optik doldurmadan çözdüğünüz sınavla optik doldurarak çözdüğünüz sınav arasında zaman olarak bayağı bir sıkıntılar oluşuyor. Optik doldurarak da yapın ki tam olarak bir sınav yapmış olun. Şimdi gelelim turlama tekniğine. Arkadaşlar TYT sınavında herkesin yapabileceği sorular var. Sen gidip de Türkçe'ye 70 dakika ayırıyorsan, matematiğe işte 70 dakika ayırıyorsan 140 dakika bitti. 140 dakikadan sonra feni mi çözeceksin, sosyali mi çözeceksin, neyi çözeceksin? İşte oradaki yapabileceğin soruları yapamadığın sorulara tercih etmiş oluyorsun. İşte bu tercih bize en sıkıntı yaratan şey. Şimdi TYT sınavı da MSÜ sınavı da tuzak sınavdır arkadaşlar.
Nedir tuzak biliyor musun? Senin zamanını alacak, Türkçe'de de matematikte de böyle 4'er dakikanı falan alacak tuzak 3-4 tane soru atarlar. İşte 4 tane Türkçe'ye yerleştirdiklerini düşün. 4 tane matematiğe yerleştirdiklerini düşün. 8 soru. Sen bu 8 soruda 40 dakikanı eğer harcadıysan bu sefer yapabileceğin matematik sorularını, yapabileceğin geometri sorularını, yapabileceğin sosyal sorularını yapamamış oluyorsun. O zaman turlama tekniği nedir? Turlama tekniği şudur arkadaşlar. Şimdi sınavda 120 soru var ya, yapabileceğin 80 tane soru varsa diğerlerini atlaya atlaya 80 tane soruyu işaretleyip bir kere yapabildiğin soruları cebe indirmen lazım. Bunları cebe indirdikten sonra kalan süre içerisinde yapamadığın sorulara döneceksin. Peki hocam bu nasıl olacak? İşte 40 tane Türkçemiz var. Şimdi bu 40 tane Türkçe'ye 50 dakikamızı ayırıyoruz. Nerede kalemim benim? Kalemim nerede? Kalemim nerede? Tamam, kalemimi buldum. Şimdi 50 dakika Türkçe'ye ayırıyoruz dedik. Şimdi 50 dakikanın içerisinde Türkçe'de 30 soru işaretlemiş olabilirsin. 35 soru da işaretlemiş olabilirsin. Türkçeden çıkman lazım artık. Niye çıkman lazım? Çünkü ileride yapabileceğin daha kolay sorular var. Ya şunu düşünme. Ya Türkçeden 30 soru işaretledim. En yapabildiğim Türkçe, ilerideki sorularda ne yapacağım? Bunu düşünürsen sıkıntıya girersin. Bak 50 dakikada diyelim ki Türkçeden 30 soru işaretledin. Tamam. Ondan sonra atıyorum sosyale başladın. 20 tane sosyal sorumuz var. 20 tane sosyal sorusunu 15 dakikada yap. Tamam mı? 15 dakikada sosyalleri yaptın. Gittin bundan da 15 tane soru işaretledin. Notlarımı alıyorum, sen de al. Geldim fene. Tamam mı? Fende de 20 dakika diyelim hadi. 20 dakikada da fenden de yine 15 tane soru işaretledin. Yapabildiklerini yapıyorsun ama yapamadıklarını hızlıca atlıyorsun. Zaman kaybettirecek tuzak sorulara takılmıyorsun. Türkçe'de de, fende de, sosyalde de hiçbir branşta tuzak sorulara takılmıyorsun. İşte bu tuzak sorulara takılıp da çok iyi netler yapacakken düşük netler yapan bir sürü arkadaşımız oluyor. Önce yapabileceklerimizi yapıyoruz. Hep nasıl anlatıyorum ben? Bir elma bahçesi gibi düşünün. Böyle bir sürü elma var burada. Sana diyor ki ÖSYM, kardeşim bu elmalardan sepetine doldurabildiğin kadar doldur. Sen diyorsun ki ben en tepedeki o kırmızı bir elma var, onu alacağım. O kırmızı elmayı almak için uğraşırsan böyle aşağılarda toplayabileceğin, kolay toplayabileceğin elmaları toplayamadığın için sepetin boş kalıyor. O elmayı en son alırız biz. Önce alabildiklerimizi, toplayabildiklerimizi bir toplayalım, cukkayı dolduralım.
Şimdi ne oldu arkadaşlar? 50, 70, 85 dakikamız oldu. 30 tane Türkçe işaretledik. 15 tane sosyal, 15 tane fen işaretledik. 60 tane soru işaretledik. Tamam. Şimdi kaç dakikamız oldu? 85. Geldim matematiğe. 40 sorumuz var. Matematiğe dedim ki 50 dakikam var kardeşim. 50 dakikam var ya. Ama yine tuzak sorulara atlamadan. 50 dakikada matematiğe verdim. Kaç tane soru işaretleyelim matematikte? Hadi düşük veriyorum. 25 tane matematik ve geometride 50 dakikada soru işaretledim. Atladım. Bak, atlayarak yaptığınızda, zaman kaybettirecek soruları atladığınızda 25 tane soru işaretlersiniz. Bakın şu anda kaç soru işaretledik? Biz 30 oradan 60, 85 tane soru işaretledik. Bu 85 tane soru herkesin yapabileceği, güzel bir şekilde bilerek yaptığın sorular olduğu için çok fazla yanlışın çıkmayacak. Yani sepetini birazcık doldurdun. Hatta bayağı bir doldurdun. Peki kaç dakikamız kaldı? 100, 135. Bak 135 dakikamız bitti. Geri kaldı bize yarım saat. İşte yarım saatte Türkçedeki yapamadığın sorulara, işte matematikteki yapamadığın sorulara, sosyaldeki yapamadığın sorulara, fendeki yapamadığın sorulara dönüş yapacaksın. Ben hep şunu söylüyorum. Arkadaşlar, deneme sınavlarını çözerken sınav süresi 135 dakikaymış gibi planlayın. Eğer sınav süresini 135 dakika gibi planlayıp bütün branşları 135 dakikada bir turunu bitirmeyi hedeflerseniz kalan yarım saat size çok güzel o yapamadığınız sorular için büyük bir fırsat olacak. İşte o 85 soruyu işaretledikten sonra kalan yarım saatin içerisinde 25 tane daha soru işaretlediğinizde veya 30 tane daha soru işaretlediğinizde istediğiniz netlere ulaşmış olacaksınız. Ki benim buradaki yazdığım ilk baştaki işaretlediğiniz soru sayıları düşük bakın. Matematikte 50 dakikada 25 soru yazdım. Orayı sen 30'a da çıkabilirsin, 32'ye de çekebilirsin. Yani önemli olan oradaki senin matematikteki sınava iyi başlamanla, matematik aha oldu gidiyor demenle alakalı bir durum. Turlama tekniği bütün TYT için çok önemli. TYT'de ben zaman yetiştiremiyorum diyen herkes tuzak sorulara aldanır ve büyük hayal kırıklığına uğrayacak. Turlama tekniği yapan herkes başarılı olur. Turlama tekniğini öğrenen, bak ha hocam bunu anlatıyorsunuz ben MSÜ'de deneyeceğim değil. Bunu deneme sınavlarında alışkanlık haline getirmeniz lazım. Yoksa sınavda asla yapamazsınız. Sınava girerken sınavın kapısında ben sana desem ki turlama yapacaksın ha unutma desem, sınava girdiğin anda o heyecanla benim söylediğim şeyleri unutacaksın. İşte o yüzden Sınav anındaki yaşayacağınız şeyleri alışkanlık haline getirmeniz lazım. Ne bunlar? Birincisi turlama tekniği. Zaman kullanımını alışkanlık haline getirmen lazım. İkincisi sınava ne ile başlayacağını bilmen lazım. Ne ile devam edeceğini bilmen lazım. Üniversite sınavına girdiğinde, TYT sınavına, MSÜ sınavına girdiğinde ya Türkçe'de sıkıldım, bir matematiğe geçeyim. Matematikte sıkıldım, bir fene geçeyim dersen kitapçığın sayfalarını çevirirken 10 dakika harcarsın. İşte orada 5 tane soruyu çözeceğin, 10 tane soruyu çözeceğin zamanı kaybedersin. Deneme sınavları bizim için çok değerli ve turlama tekniği çok daha önemli. Turlama tekniğini yapan TYT sınavında diğerlerine göre her zaman 5-0 önde başlar. Bak 1-0, 2-0, 3-0 değil. 5-0 önde başlar. Niye? Çünkü bazıları arkadaşlar 120 sorudan sadece 100 tane soruyu görebilecek. 20 tane soruyu göremediği için 20 net direkt kayıp olmuş olacak. Ama sen turlama tekniğini yaparsan, önce kolay soruları çözüp cukkayı bir doldurursan, kalan sürenin içerisinde de yapamadığın soruları çözersen TYT sınavının o zaman üstesinden gelebilirsin. Zaten TYT sınavının zor olmasının sebebi bu arkadaşlar. TYT sınavının böyle AYT'ye göre daha yapılamaya olmasının sebebi bu. Zaman kontrolü, tuzak sorulara çok fazla zaman kaybetmek, bunun gibi sıkıntılar var. Şunu söyleyeyim. Sizin şu andaki çözdüğünüz deneme sınavları üniversite sınavlarına göre zor sınavlar arkadaşlar. Orada bir tık daha fazla zaman kaybedebiliyorsunuz. Deneme sınavlarında üniversite sınavına göre zaman kontrolünüz bir tık daha zor olabiliyor. O yüzden çok da böyle netlerinize takılmadan taktiklerinizi geliştirmeye çalışın. Dediğim gibi sınava girmeden önce, MSÜ'ye girmeden önce güzel bir tekrar yapın. Bol bol deneme çözün ama bundan sonraki yapacağınız her denemede zaman tutmaya başlayın artık. 135 dakika TYT'nin süresi arkadaşlar. 135 dakikaymış gibi planınızı yapın. Kalan yarım saatte de yapamadığınız soruların üstüne gidin. Bu altın değerinde. Bir konuyu çalışmaktan daha önemli arkadaşlar bu. Gerçekten daha önemli. Niye? Ya mutlak değeri bilmiyorsan mutlak değerden bir soru kaçırabilirsin. Ama turlama tekniğini yapamıyorsan sınavda bir bakarsın Türkçe'ye 80 dakika zaman kaybetmişsin. Sonra kalan sosyale hiç bakamamışsın belki. İşte belki fene hiç bakamamışsın. Belki geometriye hiç bakamamışsın. İşte Türkçe netleri seni kurtarmayacak. Neye bakıyoruz biz? TYT'de toplam kaç netim var ona bakıyoruz. O yüzden odaklanman gereken şey matematik netin değil, Türkçe netin değil, sosyal netin değil, fen netin değil, toplam netin. O yüzden her branşa gerekli zamanı ayırman lazım. Ben öğrencilerime sorduğumda matematikte TYT'de kaç yaptın diye sormuyorum. TYT'de toplam kaç soru işaretledin? Kaç toplam netim var diye soruyorum. Bu bilinçli olun. Matematiği 25 yapın gerekirse ama Türkçeyi, sosyali ve feni hepsini işaretlemiş olarak çıkın sınavdan. Matematiğiniz 25 olsa bile diğerlerini işaretleyip çıktığınızda Netiniz istediğiniz seviyede olur. Ama şunu yaptıysanız, siz matematikle Türkçe'ye atıyorum 135 dakika ayırdınız toplam. İşte ondan 30 işaretlediniz, ondan 30 işaretlediniz. Sonra da gittiniz fen çözdünüz, bitti. 20 tane sosyal sorusunu okuyup da 15 net yapmak varken sen büyük bir kerizlik yaptın. Matematikten 3 tane soru işaretlemeseydin, o 3 soru yerine sosyalden 15 net çıkarsaydın daha mı kötü olacaktı? İşte o yüzden bütün branşlar bizim için çok önemli. Hatta şunu söyleyeyim, sosyal çalışmıyorsunuz. Çalışmadığınız için de sosyal netiniz de yerinde sayıyor. En kolay netinizi yükseltecek belki de sosyal de diyorum ben sene başından beri size. Sosyal denemesi çözün. Sosyal denemesi çözün. Bir sürü sosyal denemesi çözün. Sınava girdiğinizde dejavu yaşayın. O dejavuyu yaşarsanız sosyalde matematik netim artmıyor dediğiniz yerde sosyal netinizi 5 net artırırsanız bitti olay. 7 net sosyal netinizi artırırsanız bitti olay. Matematiği 25 yapsan da artık çok bir şey değişmeyecek. Anladın mı? Mantık TYT'de bütün branşlardan ortalama bir şeyin üstünde net yapmak. Bunu yapan başarılı olur. Yapamayan zaman yetiştiremiyorum, netlerim artmıyor diye ağlayıp durur. O zaman Türkçe'de çalışacaksın, matematikte çalışacaksın, geometride çalışacaksın, fizik, kimya, biyolojide çalışacaksın, sosyalde çalışacaksın. Hepsini güzelce turlama tekniğiyle harmanlayıp hepsinden bir ortalama net tutturduğunda bu iş olacak. Tamam mı? Hadi bakalım sonraki pazar sohbetinde görüşmek üzere. Bu arada çözüm videoları falan yapacağım. Bir sürü çalışmalar yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Kamplarımız bitti diye öyle kenara çekilmedik. Güzel, bunu bilirsen yaparsın devam edecek. Yorumlu sorularımız devam edecek. Bunları da takip etmeni istiyorum. Tamam mı? Turlama tekniği bizim için çok önemli. Turlama tekniğini deneye, deneye, deneye öğreneceksin. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.